Sevgili Özge ve Gökberk Demirci hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den aşk dolu muhteşem görüntüler geldi. Sosyal medyada pürüzsüz güzelliğini paylaşan, sergileyen Özge Yağız'ın bu muhteşem görüntüsü gündem oldu. Aşk dolu paylaşımı yepyeni görüntüsüyle güzeller güzeli Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den hayranlarına özel yeni paylaşım.